Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Stick Fight oynayacağız. Uzun zamandır oynamadığımız bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu arada korona korumak için bu videoya like atın, maske takın ve ellerinizi bol sabunlu suyla dışarıdan eve geldiğiniz zaman yıkayın ve dezenfektan kullanın. Bunları uyarmam gerekiyor çünkü yayılıyor hastalık. Evet, bugün yanımızda kimler var? Buse, Duygu. Buse gelebilir mi önüme? Önüme Buse gelsin. Buradayım Duygucuğum.
Ya sen niye gidiyorsun ya?
Sen gitsene kardeşim.
Ha, pardon.
Buse gelsin. Evet Duygucuğum, hoş geldin videoya. Neler hissediyorsun? Özledin mi Stick Fight'ı?
Çok iyi hissediyorum. Şöyle oturayım da konuşayım. Yatarak konuşayım.
Otur canım, otur, evet.
Çok iyi hissediyorum. Özlemişim. Oh, bacağımı da ayırıyorum bak farkındaysan çok iyiydi.
Evet, farkındayım. Evet, şöyle bir vurayım kendine gel diye.
A, ne vuruyorsun ya?
Evet, Gitaristv var yanımızda. Gito'cum gel. Ne haber abi, ne haber abi? İyi misin?
İyiyim bro, senden ne haber?
Bak, ağzını severim senin. Evet. Aa, arkadaşlar adam öldü, cenazeyi de kaldıramıyoruz. 3 kişi. Aa, Samet ne yapıyorsun?
Pardon.
Lan kim kazanacak lan bu dövüşü? Abi şimdi şöyle yapıyoruz. 10'da biter yapıyoruz, tamam mı? 10 tane turu kazanan kazanır arkadaşlar. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Tamam.
Hazırım.
Bir dakika, herkes rengini söylesin.
Ben sarı.
Lan ne oluyor lan?
Bu tur sayılmaz diyecektim. Tam o sırada öldürdün. Tebrik ediyorum.
Tamam.
Evet.
Pardon, bilmiyorduk ama yani. Değil mi Kaan abi?
Tamam, siz kapışın, bu ısınmaydı. Bundan sonraki tur başlayacağız. Evet.
Ölmedim, yaşıyorum galiba.
Ölmedi. <chuckles>
Kaan abi silah ısınıyor gitgide.
Kaan abi ısınıyor silah.
Öl artık ulan.
Git
Oğlum ne oldu orada, hiçbir şey anlamadık. Helal olsun.
kendini öldürdü resmen.
Evet, başlıyor arkadaşlar. 10 olan kazanır. Şu anda burada Samet var. Duygu eline ilk silah alan kişi oldu.
Hayır.
Çok dikkat edelim. Abi kara delik kaçtı.
Ne oluyor?
Duygu niye bunu yaptın? Duygu niye bunu yaptın? Hiç düşündüm. Duygu, Duygu.
Oğuz Karadeli'ye gidiyor.
Hayır. Aa, kazandım. Vallahi kazandım. Son saniye kazandım. Evet, birim.
Bir.
Merhaba, merhaba. Buyur Samet, sen kurşunu yemedin ki.
Gelin buraya.
Evet.
Evet, şu anda ay Samet de aldı. Evet, şu an ayağım uçmaya devam ediyor. Abi bir tane silah gönder lütfen. Olur.
Hayır.
Oh.
Lan. <laughs> Yaşadığını bilmiyordum Gito.
Birini öldürdüm arkada ama kim bilmiyorum.
A!
Evet, Duygu da gitti. Kaldık abi işte baş başa. Gelme. Ben bu arada joystickle oynuyorum. Kaan abim de mouse'la şeyle oynuyor. Lan sıkma lan. Oh be, 2'de 2.
Aa!
Abi ben birazcık oyunun sesini kısacağım. Bir saniye bekler misiniz?
Tabii.
Tamam, devam edebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Duygu'nun elinde şu anda silah var arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, tatlı kardeşlerim. Bu arada daha fazla Stick Fight videoları için bol bol boş like atmayı unutmayın.
<chuckles> Bol boş.
Al. Attığın yılanlar seni ısırsın inşallah Duygu. Anam anam anam. Ah, Gito var. Alsaydım onu çok güzel olacaktı.
<chuckles>
Lan altta yılanlar var, üstte Gito var, Duygu var. Abi. Abo.
Gel buraya.
Ne oluyor orada?
<laughs> Lan çok fena. Burada bekleyeceğim.
<laughs> Duygu dayak yedi, nasıl oldu?
Evet, bu arada Samet nerede lan?
Öldü.
Öldü.
Herhalde öldü.
Kaç kaç.
<chuckles> Gel buraya.
Duygu Kaan'ı vursana, adam bekliyor.
<laughs> Çaktım bir tane. A!
<laughs>
Vurma beni. Aa, öldüm lan. Harbiden öldürdü beni. Duygucum helal olsun.
Nerede o yaşayan nerede?
Valla bilmiyorum. Bu arada yine sesle ilgili şöyle.
Gel buraya.
Hayır, hayır, hayır.
<chuckles> Gel.
Aa!
Vur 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 vur. Helal olsun.
A! Kendimi mi öldürdüm? Ne oldu lan?
Yok.
Kazandın.
Kazandı kazandı. Duygu rekt oldu.
Alın yıkılsın ulan.
Duygu 1, Han Kanal 2.
Bütün sistemin
Yanlış yere doğru sıktım silahı. Samet bekliyor uzakta.
La ne vuruyor?
Buse ile Gitaristv kapışıyor. Buse kaybetti. Evet, ilk defa Samet ya da Gitaristv bu elden puan çıkaracak kişiler olacak.
Aa!
Gitaristv öldürüyor kendini ve Samet buradan ilk puanını alıyor.
Hiç uğraşmadım.
Samet'ciğim tebrik ediyorum kardeşim seni de.
Teşekkürler.
Evet, domino etkisi yaratacak.
Ya
Lan git o ya.
Han Kanal 3 oluyor. Kaan abicim çok teşekkür ederim. Canımsın ya.
Tebrik.
abi resmen ona bir şey yaptın.
Ne yaptı oğlum? Adam düzgünce oynuyor.
En sonunda ya dur Duygu. Ya dur diyorum, dur dur. Vuracağım.
<chuckles>
Lan oyunu yıkacağınız, yapmayın.
A!
Dur diyor mu durmuyor mu? Sen de git lan.
Lan fark etmedi zannettim ya.
<laughs>
Ne güzel duruyordu. Evet.
2 oğlum.
Samet 2, Han Kanal 3, Buse Duygu 1, Gitarist de koca bir fısır.
Anten.
İyi. Nerede lan silah?
Ah! Beni öldürdü Samet. Şu anda evet, gitariste karşı Samet. Oo, Gito'dan arka bir hareket. Gito silah aldı şu anda, Samet'in ağzına sıkıyor ve Samet buradan <laughs> puan kaybetti.
Bütün tuşlara bastı yemin ederim.
1.
<chuckles>
Lan vurma dur.
Hı hı.
Lan o haritayı bombalama.
Lan lan.
Ya.
Oley 2.
Gito kazandı. Tebrik ediyoruz. Sıkıntı yok.
Sıkıntı. Dur oğlum.
Samet bence bekleyelim.
Burada bak. Ya o.
<laughs> Sinsilikle kazandım, çaktırmayın. <laughs> Samet bir daha benimle arkadaşlık yapmayacak.
<chuckles> Bir daha hiç sen
Evet bekliyoruz. Kanka gelme kanka, bak ortaya gitsen silah alacaksın. Öl lan orada, öl lan.
<chuckles> O ne öyle? <chuckles>
Şu an kaldılar ya. Şaka gibi.
<chuckles> Böyle kalıyor.
<laughs>
Hadi.
O sıkmaya çalışıyor.
<chuckles> Hadi yapabilirsin.
<laughs>
İttir biraz da. Heh. Hah. Allah!
Oho, son saniyede.
Ya böyle bir şey
<laughs>
Vay!
olamaz ya. <chuckles>
Evet 5 oldum abi bu arada, şaka maka. Abi vurmayın arkadaşlar, vurmayın. Merhaba.
A, ne vuruyorsun?
Aa, popoma ne vuruyorsun lan? Aa ben ölmüşüm lan. Lan tek arada ben mi öldüm? Evet gitarist de Samet'in... Aa Samet nasıl öldü lan bende?
Nasıl ya?
Ben kazandım.
O kazandı.
Ha Samet kazandı evet.
Çok saçma.
Ay, hayır hayır hayır. Ah. Garip bir şekilde öldüm daha başlangıçta. Evet şu anda Samet coştu orada. Gitarist Samet'e doğru vuruyor. Samet arkaya doğru şey yaptı. Duygu şu anda tek başına sıkmaya devam ediyor. Gitaristi bir türlü öldüremedi.
Sıkma Duygu.
Duygu uçuyor ve gitarist buradan ikinci puanını alıyor abi.
Ya.
Tebrik ediyorum.
İkinci diyorsa ben 4 oldum
Çok fena.
3-3.
bro.
3 oldun.
4 4.
Tamam 4 olsun hadi, sıkıntı yok.
Tamam hadi 3 olayım ya. Sıkıntı yok.
Sıkma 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 sıkma.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Ben de ölemiyorum bir türlü, ölsem kurtulacağım.
<laughs> Tamam şimdi 4 oldun mu?
Oldu. Ben kaçtım lan. Abi onu sıkma. Ben atlarım. Onu sıkacaksan ben atlarım.
Ya of ya.
Lan sıkıştım ben. Oyuna bak ya.
5 oldun mu?
Gito 5, Han Kanal 5.
5.
Samet kaçsın kanka?
Kanka ya 3 ya 4 bilmiyorum vallahi.
Tamam Samet bilmediği için Samet'e 3 diyoruz.
3. Ya bu ne ya?
<laughs>
Bütün renkler karıştı.
Buradan Duygu nasıl puan çıkarttı hiçbir şey anlamadık.
Ben de anlamadım.
O da 3 oldu.
Bay bay.
Abi şu bıçak çok güzel ya. Aa çok güzel ya. Öl artık be. <laughs>
<laughs>
Evet buradan da bir puan çıkartıyorum. Kime silah gelirse o kazanacak zaten, çok belli.
Hangi şanslıya gelecek?
Duygusaldır.
Allah! Alamadım ki.
Samet bize gelmez kanka büyük ihtimalle silah. <laughs> Baktı
Almaya bekliyorum.
<chuckles> Samet dileniyor.
Samet.
Al sana.
<chuckles>
A!
Duygu.
Artık biri alsın arkadaşlar bir silah. Karşı tarafa zıplamayı mı? Allah, Samet'e direkt geldi.
Kanka bu silah değil ya.
Aa, fırlat.
Hıyar ne dalıyorsun bana? Al, Allah belanı verir öyle.
Allah!
<laughs>
<laughs> Duygu.
Değil mi ya?
Evet Kaan abim 6 oldu.
6.
Han Kanal 6, Gito 6.
Dur.
Lan ne vuruyorsun?
<laughs> Ay Samet oraya yapıştı, fark ettiniz mi?
Al işte öyle olur.
Aa!
Evet.
<laughs> <unintelligible>
Ay çok fena. Oğuz beni kurtar ya, yapıştım.
<chuckles>
Evet buradan bakalım Duygu mu yoksa Han Kanal mı puan çıkartacak, bekliyoruz. Oo, Duygu'dan harika hareket.
Oo!
Helal olsun Duygu. Evet handaşlar kontrollü bir şekilde aşağı doğru ineceğiz.
Aşağı atlayacağız. Aa, ben kontrolsüz indim.
Anam! Ben çok kontrolsüz oldum.
<laughs>
<chuckles>
Duygu düşüyorsun hala.
Of.
<laughs>
Fena sıktım. Samet 6 mı oldun kanka sen de?
4 oldum ben, yok.
Samet bir türlü kabul etmiyor handaşlarım.
Ben de az daha.
Samet 4 olmuş. Gito 6.
Allah! Gelişine sıkıyor.
<laughs> Gidişine mi sıkayım? Oo!
Tuşları kullandı.
<laughs> Çok güzel öldürdüm ya kili. 7 oldu.
Duygu barış barış barış. Barış barış Duygu.
Yapma. Yapma. Vurma.
Vurmuyorum zaten.
Aa! Evet orada büyük bir kapışma var. Samet diğer tarafta puan almak için çok güzel bir hareket yapıyor. Sadece kutuların üzerlerinden zıplıyor. Gitarist de Buse de birbirlerine vurmayarak çok güzel bir taktik yaptılar. Gitarist TV karşı tarafa doğru geçti şu anda. Eline silah aldı. Samet'in kafasını tutturdu. Samet uçacak gibi zor duruyor şu anda. Samet zorluyor kendini. Ki Samet son saniyede düştü. Gitarist TV bir tarafta, Buse Duygu diğer bir tarafta. Bakalım bu kapışmanın sonucu ne olacak? Şu anda Gitarist TV silah bekliyor büyük ihtimalle. Buse Duygu da yaşamak istiyor. Buradan bir puan çıkartmak istiyor. Gitarist TV kutuların altından nasıl yaptıysa geçti.
Ay.
Çok zorlanıyor. Vuracak mı Buse? Buse en sonunda vurdu abi.
A!
En sonunda buradan bir puan çıkartıyor. Helal olsun diyelim.
6.
7.
Lütfen bir silah gelsin.
Ay geldi.
Lütfen bir silah gelsin.
Oha Samet.
<chuckles> Başka bir şey. Dur Oğuz, bunları saklananı vuralım.
Ya bir dakika, ne yapıyorsun? Buraya gelme. Burada ben saklanmaya çalışıyorum. Yürü git, ağzını burnunu kırarım senin.
He, tamam.
Öl, öl artık. Lan!
O nasıl oldu lan?
Ya Kaan abi sen niye düştün?
Ben taşın arkasındaydım. Beni nasıl vurdun falsolu?
Oğlum bilmiyorum, böyle bir film vardı. Mermiye fal saldıran adamlar. Duyguyu ye, duyguyu ısır.
Hayır, beni yeme.
Var mı mermiye kafa atmak isteyen varmış. Git git o git o git o işte meydan.
Ne olursun. Ne olursun yapma.
Çık lan oradan. Fazla silahları şöyle atalım da.
Ay sıkıştım. Hadi gel. Hadi. Hadi. Hadi hadi.
Nereye gittim lan ben? <laughs>
Allah yılan. Lan bu yılan beni bırakmıyor.
Ye, ısır ısır ısır. Isır Gito'yu ısır. Saldır oğlum.
Ay. Pırt. Hop.
Ölmüyor.
Gito'cum. Erkek gibi savaş.
<chuckles>
Adama geçti yukarıdaki avantajı. Lan oğlum öl lan artık.
<chuckles> Kaçıyor.
Allah'ım yarabbim. Oğlum bak ben joystick'le oynuyorum. O kadar birebir hareket yapamıyorum. Ah mermisi bu, mermisi çıktı. Tabancası var lan onun. Allah. Allah. Son saniyede yemin ediyorum. Oo. Lan ne yaptın sen? <laughs>
Bu silah benim olacak, tamam mı? Bu ne ki? Ben bilmiyorum bunu.
Roket atar salak. <laughs>
Ha.
Oha!
Ay kafam silah çıkartamıyorum. Gelsene oğlum. Ay. Aa!
Ne oldu?
Kendimi patlattım.
Kendini öldürdü. 8 oldum.
Yakından sıktım.
8 ya da 9 oldum. Çok emin değilim ama 8 olduğumu söylediğim için 8 oldum diyorum.
<chuckles>
Bir silah lütfen.
<chuckles> Ne? <chuckles> Hayır.
Üf, çok güzel oynuyorum şu oyunu ya. Benim son skorum. Eğer alırsam kazanıyorum. Samet 6 bildiğim kadarıyla. Gitarist TV'de.
Ben altayım.
Gitarist TV 6'ymış. Samet de bildiğim kadarıyla 15. Öl lan. Aha.
Abi Oğuzhan'a da almamız gerekmiyor mu hepimizin? Hadi üçümüz Oğuz'a dalıyoruz.
Hayır lan, hayır hayır. Öyle bir şey yok.
Öyle abi. Sen birinci mi olacağını zannettin?
O! O neydi?
Isır ısır Samet'i ısır.
Isır ısır.
Ya o
Ben Oğuz'a dalıyorum abi. Gel Oğuz buraya. Aa sok sok. Tam Oğuz'u öldürdüm. Aa ölmemiş. Aa hala ölmemiş.
Lan bıraksana.
Ölmüyor lan bu.
<laughs> Hıyar ya.
Tamam. Öldürdüm. <laughs> Duygu.
Oo yılanları of.
Lan Duygu bir dakika.
Buse'den çok güzel hareket geliyor.
Ya Duygu bu yapılır mı? Ağzını burnunu kırayım.
Yılanları çok güzel yere tıktı. Şu an Kaan'ı tıslıyorlar. Evet sıkıştırdılar.
Ya yılanların öcü oluyor şu an.
Kaan uzaklardan mızrak atabilir Duygu'nun kafasına doğru. Çok tehlikeli bir hareket görebilir Seren.
Şu diğerini nasıl alıyorduk?
<laughs>
R.
Lan atma lan.
Abi ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
<chuckles> Geri geliyor.
Thor'un baltası gibi geri geliyor.
Atma oğlum.
R, R. R. At silah.
Samet şimdi mi söylüyorsun?
Ya
Oha Kaan abi kurşunu bitirdin yuh. Gitarist TV sekiyor şu anda.
Ay ne bu? Bu ne biçim silah?
Buse Duygu.
Ne güzel silah lan bu.
R ile falan atmıyor.
Hangi?
F F.
F.
Duygu hadi artık.
Düşmanım.
Hadi Duygu.
<chuckles> Gel.
Bıçağı mı alacak Gito?
Bıçağı alsana. Bıçağı alsana Duygu.
Gito bıçağı mı alacak? Bekliyoruz.
<chuckles> Al işte kaybettim.
<laughs> Beni göremezsin.
Tebrik ediyoruz Gitarist TV'yi. Çok güzel bir şekilde Buse Duygu'yu aldı.
7. Önce Oğuz, önce Oğuz. Aa ben düştüm lan mal gibi.
La dur, ne yapıyorsun lan manyak manyak çocuk.
Samet kurtarsana kendini.
Aha, öldüm. Öldüm ki.
Ölmüyorsun kanka, ölmüyorsun.
Öldüm.
Ya ölmüyorsun diyorum.
Öldüm.
Şimdi ölmüş olabilirsin.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Duygu.
<laughs> Aşağı doğru sündürecektim kendimi yukarı fırlarım diye yapamadım. Evet arkadaşlar. Bir galibiyete araba. Bu o yarışma mıydı? Gittim be. Of. Gito
Ya şaka mı ya?
8.
8 oldu.
Na düştüm ben.
İşte bu! En sonunda kazanıyorum be.
Vay be.
Oh.
Bravo.
Bayağı zorlandım ama en sonunda kazandım ve geldik.
Çok eğlenceliydi.
Bir dur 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 kavga dursun.
Bir dur ya.
Tamam dur.
Ya ben duruyorum. Olsun, ne yapıyorsun?
Kanka gelsenize şuraya. Heh. Durun bir sık la, öldürmeyin la, bir öldürmeyin oğlum, bir öldürmeyin.
<chuckles>
Heh. Evet arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ta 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 ta. Ahoy ahoy ahoy.
Ahay ahay ahay.
Oha ne alaka?
Güzel final.